Subhanallah, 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 Subhanallah.
Suriye'den Türkiye'ye gelen toz bulutu Mardin'de etkili oldu. Hayatı da olumsuz etkiledi. Bununla birlikte uzmanlar K O A H ve astım gibi hastalığı olan vatandaşların da bu süreçte dışarı çıkmamaları konusunda uyarılarda bulunuyor.
Subhanallah. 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 La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Bana aradı. Oturun şey etti bak. Bana şey dağıttı.
İbrahim telin altından çıkın İbrahim. Telin altından çıkın.
Kopar bunu. Bunun çıkışını ver gitsin.